Dostunu da sikerim, dostunu da sikerim, seni de sikerim.
Sana ehliyet vereni sikeyim ben hayvan herif ya. Hayvan herif. Söyle ona götü yiyorsa gelip benden alsın malı. Nerede?
Ulan boğazına kadar boka batmış sen mi söylüyorsun bunu bana?
Siktir git o zaman, ne bekliyorsun burada?
Anlıyorsun sen beni. Sizin var ya hiçbir boktan anladığınız yok. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Oğlum ne bok yedin lan? Ne bok yedin anlat.
Sikeceğim şimdi orospu çocuğu. Nesi yok yani Alaz olan. Çok iyiyim amına koyayım, süperim. Piko siktir git dedim, hadi uza hadi.
Ne diyeceğim şimdi açıp? Ya benim kardeşim ufak bir yasaklı madde işine bulaşmış. Onu sıçıp boku temizlemeye gidiyorum, oradan deve mi geleceğim diyeceğim. Biz öyle içimi sıçıp dağıtmayı bilmeyiz. Oğlum madem evde tek başınasın. Ne bokuma bağırıyorsun lan o zaman?
Çizimi de gülü de senin götüne sokacağım Cesur.
Siktir git! Sen siktir git! Bak bak havalara bak. Siktir git amına kodumun yavşağı. Ödeyemezmişim. Amcık ağız. Anladın mı? Şu siktimin koltuğunda oturup gelip bizi almalarını bekleyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Sıçtık.
Götünüz yiyorsa gidin şikayetine. Hadi! De yüzümü kapatıyor. Mal.